Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir böyle kalemle yapılan tığ oyası modelinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Oyama başlamadan iplerimin renk numarasını göstermek istiyorum. Altın Başak 6 numara pembe, mor ipim Kaplan 495 numara, yeşil ipim Kaplan 470 numara. Şimdi hemen yeşil kısmını yapmayla başlayalım oyamıza. Evet, öncelikle elimde bir tane zincirimi oluşturuyorum. Burada iki zincir çekerek ben tığlamasını yaptım. Buraya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ batısının altından girip sık iğne ile kapadım. 3 zincir. Böyle bir sonraki tığ batısının altından girip sık iğne ile kapadım. Araları böyle 1, 2, 3 sık iğne ile kapadım. 3 zincir. 1, 2, 3 sık iğne ile kapadım. 3 zincir. 3 zincir sık iğne ile kapadım. Bir tane daha yapıp çiçeğimizin yuvasını oluşturalım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Tülbentimi çeviriyorum. Bir tane yuvayı bırakıp diğerine sık iğne ile kapadım. Bir zincir çektim. Buradaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Burada kurşun kalemim var iki tane. Şimdi bu çok uzun olduğu için ben kısayla yapmak istiyorum. İlmeğimi kalemime geçirdim. Yuvaya giriyorum. İlmeğimi aldım. Bir tane daha zincir yapıp ilmeğimi geçirdim. İlmeğimi yaptım. Bir tane daha zincir çektim. Kalemime geçirdim. Yuvaya giriyorum. Zincirimi oluşturdum. Bir tane daha. 4 oldu. Yuvadan zincirimi oluşturdum. Bir tane daha zincir çektim. Kalemime geçirdim. Bir tane zincir üzerine bir tane daha zincir yapıyorum. 3, 6, Bir tane daha zincir. 7 1 2 zincir yaptım. 3 6 7 8, bir tane daha yapacağım. Bir zincir üzerine bir tane daha zincir yapıyorum. Kalemimi ve ilmeğimi geçiriyorum. Burada 1 2 3 zincir yapıp bir sonraki tığ batısının altından girip sık iğne ile kapadım. 1 2 3, bir sonraki tığ batısının altından girip sık iğne ile kapadım. 1 2 3 sık iğne ile kapadım. 1 2 3 1 2 3 sık iğne ile kapadım. Kaç tane oldu? Bir sayacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bu 10. 1 2 3 11 12 13 14. Evet. 15 tane tığ batısı ilerledim. Tabii ki sizler bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir. Oyamı çevirdim. Bir tane tığ batısı atlayıp ikinciye sık iğne ile kapadım. Bir tane zincir çekip bu yuvaya sık iğne ile battım. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi birazcık elime sarayım. İlmeğimi uzatıyorum. Kalemime ilmeğimi geçirdim. Bir tane zincir, üzerine bir zincir daha yaptım. İlmeğimi geçirdim. Yuvaya girdim. Bir zincir, bir zincir daha. İlmeğimi geçirdim. Bir zincir, üzerine bir tane daha. 4 oldu. Üzerine bir zincir daha çekiyorum. 5 1, bir zincir daha. 6 7 8, 3, 6, 7, 8. Bir tane daha yapıyorum. 9. Burada tekrar yuvaya giriyorum. 3 zincir, tığ battısının altından girip sık iğne ile kapadım. 3 zincir, 1, 2, 3, 3 zincir, 1, 2, 3. Evet, bir tane daha yapıp hemen çiçeğimizin yapımına geçelim. Şimdi burada kalemimi yavaşça çıkartıyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Hemen renkli ipimi alıyorum. Evet, renkli ipimi elime aldım. Elimde bir tane zincirimi oluşturdum. Burada 1, 2, 3 tane pırpırımızı tığıma aldım. İpimi içinden geçirip buraya sık iğne ile ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir, bir defa doladım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım, yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir, tekrar aynı yuvaya sık iğne ile battım. 1, 2, 3, bir defa dolayıp yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım, yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. Yine bir defa doladım. 2, 2 çıktım. 3 tane trabzan yaptım. 3 zincir ve tekrar dibine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, bir defa doladım. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım yine. 2, 2 çıktım. Üçüncü trabzan. 3, tekrar dibine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 1, 2, 3 tane pırpırı tığımı aldım. İpimi içinden geçirdim. Sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, bir dakika.
Evet, bir defa doladım. Yuvaya girip 2 2 çıktım. 2 2 çıktım. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir çekip tekrar dibine sık iğne ile kapadım. 3 zincir bir defa doladım. Yuvaya girdim. 2 2 çıktım. İkinci trabzan. 3 1 2 3 tekrar dibine sık iğne ile kapadım. 3 zincir bir defa doladım. 2 2 çıktım. İkinci trabzan. 3 1 2 3 tekrar dibine sık iğne ile kapadım. 3 zincir 1 2 3 tane pırpırımızın içinden yine ipimi geçirip buraya sık iğne ile kapadım. Evet, modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. 3 zincir bir defa dolayıp aynı yuvaya girdim. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. 3. trabzan. 3 zincir ve dibine sık iğne ile kapadım. 3 zincir bir defa doladım. Yuvaya girip 2 2 çıktım. İkinci trabzan ve 3. 3 zincir tekrar dibindeki yuvaya kapadım. 3 zincir yuvaya girip 2 2 çıktım. İkinci trabzan ve 3. 1 2 3 tekrar dibindeki yuvaya sık iğne ile kapatıp bir tane zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Şöyle oyamızı düzeltelim. Gerçekten çok güzel bir model. Ben çok beğeniyorum. Şimdi bunun yanına ben bir tane daha çiçeğimi yapıp iplerimi temizleyip hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben iki tane daha çiçek yaptım. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir model. Ben çok beğeniyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Böyle kalem oyaların içinde en sevdiğim oyalardan birisi diyebilirim. Eğer ki videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir de şöyle döndürerek göstermek istiyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.